Şükürler olsun, hamdolsun. Büyük sıkıntıyı atlattım. Ya sana.
İyi, Allah güç kuvvet versin, zekanı artırsın.
Kemal al. Kemal.
Tabii tabii. Allah sağlık verdiği müddetçe hatimlerimi okumaya çalışacağım.
Ana sana gene şey getirdi bak.
Üçüncü hatemi bitirdin, dördüncüye başladın.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Şimdi yemeyeceğim daha, tamam o kadar demek.
Bütün bunlar ne kadar zaman içerisinde oldu?
Ya ben şimdi ev hanımıyım. Her iş benden sorumlu. 2 sene içinde ha. Bu sene ikinciyim.
Güzel.
Telefon kurcuya.
Bu sene iki tane yaptım ha, üçüncüyü başladım.
Hayır hayır.
Bir sene de önceden dördüncü hatimi. Ya.
Çok güzel.
Şimdi bütün işler annene bakıyor. Evin yemeği, temizliği.
Tabii.
İyi bana.
Buna da şükredeyim ben.
Dede tamam. Tavuk sanırım.
Çok güzel.
Tabii.
Aa, bak, bak.
Güzel okuyorsun.
Al bak diye.
Maşallah.
Ben burada abdest edeyim, Euzu Besmilah'ı çekeyim şöyle heyecanlı gene, sesli gene oh diyeyim.
Bak görüyor musun Vedat?
Kaç tane melekler beni şu anda sardı evin etraflarını, her tarafı.
Dinliyor.
Bunu da alayım, oh kalben de rahat edeyim.
Çok doğru söylediklerin, evet.
Allah kalbimi biliyor ya. Hiç sorma.
Zaten Kur'an okudun mu ferahlık veriyor adama.
Kur'an okunan evde melekler olur. Değil mi?
He?
Kur'an okudun mu içine ferahlık düşüyor.
Tabii ben diyeyim ki Yüce Rabbim diyeyim, gücüm kuvvetim olsa da diyeyim haca gitsem, ümreye gitsem ama inşallah ne yapayım?
Um,
Gücümüz buna yeterli. Allah ileride.
Allah iyi günleri de gösterir inşallah diyeyim ben.
Allah ileride bakalım ne gösterir.
Umre'ye gitmek ister misin?
Oh istemez miyim?
<laughs>
İsterim, isterim inşallah. Az şu sıkı dönemlerimizi açıralım da.
Şu an ne var sıkı dönem?
Görmeyen mi sen daha ne olduğunu biliyor kalben bunlar denmez.
<laughs>
Bunlar denmez tatlı. Okuyayım.
Oku. Peki devam et. Teşekkür ediyoruz.
Siz de işinize bakın.
Evet, evet.
Adamlar temizledi.